E, yarın piyasalar için nasıl bir beklentisi var Erdoğan Bey'in? Hoş geldiniz yayınımıza, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Burçak Hanım.
Yarın bizim açımızdan Fitch Türkiye değerlendirmesi de önemli olacak. Kurda iki altmışın üzerinde bir hareket görüyoruz şu dakikalar itibariyle. Yani aşağı yönlü hareket çok fazla ivme kazanamadı ve T L'de bir miktarda değer kaybı var. iki elli altıları görmüştük kısa soluklu olarak Fed'in ardından. Nasıl değerlendiriyorsunuz kurdaki hareket?
iki elli altıya kadar geriledik ama düşüşün devamı gelmedi. Dün bu saatlerde Fed öncesinde neredeysek oradan çok uzakta değiliz. iki altmış seviyesinden, iki altmış seviyesi etrafındaki seyirden kurtulamadı parite hareket olarak. Aslında sadece T L için değil, diğer para birimleri için de dolara karşı seyirde çok anormal bir durum yok. Euro dolar paritesinde de bir sıfır dokuz seviyesini görmüştük. Yine bir sıfır altılı seviyelerde işlem görüyor piyasalar. Borsa İstanbul'da ayrı bir performans vardı ama kur cephesinde diyelim uluslararası piyasalarda e, Fed etkisinden, çok güçlü bir Fed etkisinden bahsetmek güç. Yine de bu varlık sınıfları içerisinde belki altını daha istikrarlı söylemek mümkün. E, yarın Fitch toplantısından piyasaları çok etkileyecek e, açıklamalar beklemiyoruz. Bilinen risklere, mevcut risklere vurgu yapılıp bu konu kapanır diye tahmin ediyoruz. Elbette bir miktar tedirginlik yaratabilir ama zaten kur tarafında T L'nin çok rahat olduğunu söylemek mümkün değil. Gerçekten rahat bir e, durum söz konusu olsaydı bugün iki elli beşlerde bir pariteyi görmek durumunda olmalıydık. Ama şunu da anlıyoruz ki iki elli beş iki elli altı seviyeleri alıcıların ilk planda aktif olduğu seviyeler. Tekrar bir geri dönüş olursa bu seviyelerin test edildiği dönemi tekrar inceleyeceğiz biz. Ama yarın için özel bir gündem, Fitch'in başlığını çok özel bir gündem olarak görmüyoruz. Elbette rahatsız edici şeyler duyacağız ama bunlar bizim bilmediğimiz şeyler olmayacak.
Evet, bu arada dolar endeksi doksan sekiz seviyesinin üzerinde kalmayı sürdürüyor. Ee, gelişmiş ülke para birimlerinde de dolara karşı bir e, zayıflık var ve bu hareketin çok fazla da değişmediğini görüyoruz. Oysa Fed'den güvercin açıklamalar e, geldi. Bu ne anlama geliyor? Yani bu e, doların yine de Fed'e rağmen güçlü kalacağı beklentisini mi gündeme taşıyacak sizce?
Fed bugüne kadar sözlü yönlendirmelerle izafi, soyut, ne tarafa çekseniz o tarafa yorumlayabileceğiniz cümleler kuruyordu. Bu algı yönetimi meselesiyle bu noktaya kadar geldik ama bu saatten sonra artık şunu görüyoruz ki Fed makro verilere çok daha yüksek oranda yoğunlaşmış durumda. Enflasyon yoksa faiz arttırımı yok. Enflasyon var mı? E, Fed'in beklentisine göre sene sonunda öyle çok ciddi bir risk olarak diyebileceğimiz enflasyon yok. Bu bir rahatlama getirmeli mi? Evet, getirmeli. Yani getirebilir, hala getirebilir. Fakat Fed hala piyasaların ipini diyelim çok serbest bırakmıyor. Yani Haziran'da faiz arttırım beklentisi tamamen ortadan kalktı demiyor. Yani eğer gidişat eğer gerektiriyorsa yine Fed devreye girip çok küçük de olsa bir faiz arttırımı yapabilir beklentisi olduğu sürece Doların o uzun vadeli yükseliş trendinin bir toplantıyla, bir açıklamayla kırılması zaten beklenebilecek bir durum değil. Bunun pratiğini yaşıyoruz aslında biz. Dolar güçlü kalmaya devam ediyor. Bir gecelik hareketten sonra aslında bakarsanız bir gün önce neredeysek hemen hemen oralardayız. Bu sadece Fed'in dün akşamki yumuşak ifadelerine bağlanabilecek ya da düşüşün devamının buraya bağlanmasını gerektirecek bir durum değil. Çünkü kış etkisiyle A B D verileri kötü gelmiş olabilir. Bizim sene sonu beklentimiz enflasyon anlamında düşük olabilir ama bu sistemde, bu konjonktürde, dünya ekonomilerinde sürpriz olmaması e, beklenebilecek bir durum değil. Geçen sene de A B D ekonomisi için aynı, aynı şeyleri söylüyorduk başlangıçta. Yani bu sürpriz yapma riski kaldığı sürece dolar diğer para birimlerine göre güçlü kalmaya devam edecek. Uzun vadeli yükseliş trendi korunuyor. Bu T L için de geçerli olacak, Euro dolar için de, dolar endeksi için de.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Erdoğan Turan değerlendirmeler için. Euro dolarda yukarı yönlü tepki hareketi şu dakikalarda Euro'nun zayıflamasıyla birlikte yerini geri çekilmeye bırakmış gibi gözüküyor. Yarın gündemde neler var? Almanya tarafında enflasyon verisi açıklanacak. Bunu izleyeceğiz. Euro bölgesinde A B Liderler Zirvesi sona eriyor. Yunanistan'la ilgili gelişmeler ve açıklamalar önemli olabilir. Amerika tarafında ise Fed üyelerinin açıklamaları var. Bakalım Fed toplantısının ardından Fed üyeleri neler söyleyecek? Bunu da takip edeceğiz ve bizim açımızdan da önemli gündem başlığı Fitch Türkiye değerlendirmesi olacak. Bu da piyasalar tarafında izlenen bir başka gelişme olacak. Evet, piyasalarda günün ardından değerlendirmeleri aktardık. Yarın sabah yine piyasalar hareketlenirken birlikte olacağız. Herkese iyi akşamlar.